Bugün antik dünyanın en sakin, en bilge ve en güçlü zihinlerinden yedi büyük öğüdü dinleyeceksin. Bu öğütler yüzyıllar boyunca insanlara rehberlik etti ve şimdi senin zihnine, senin yolculuğuna ulaşmak için burada. Gözlerini kapatabilir, derin bir nefes alabilir ve sadece bu sözlerin akmasına izin verebilirsin. Başlıyoruz. Birinci Marcus Aurelius, kontrol edebileceğini yap, diğerini bırak. Marcus Aurelius der ki, dışarıda olup biten değil, senin bu olaylar hakkındaki düşüncelerin seni yıpratır. Bir gün Roma İmparatoru bile sorumlulukların ağırlığından nefes almakta zorlanmıştı. Ama kendine bir cümleyi tekrar etti. Bu bende mi? Bende değil mi? Hayat, kontrol edemeyeceğin şeylerle dolu. İnsanların davranışları, havanın nasıl olacağı, başkalarının ne düşüneceği, hiçbiri senin elinde değil. Ama düşüncelerin, tepkilerin, yolun hepsi senin. Bugün kendine sor. Bu durumun hangisi benim elimde? Cevap sadece birkaç saniyede zihnini hafifletecek. iki. Seneca. Kaygı, hissettiğimiz acıdan çok, hayal ettiklerimizden oluşur. Seneca'nın en güçlü öğütlerinden biri. İnsanların çoğu gerçekte olmadığı halde acı çeker çünkü biz gelecekte olacak şeylerden korkarız. Olmayacak senaryoların içinden geçeriz. Birçok kaygı aslında hiç yaşanmayacak olayların gölgesidir. Seneca şöyle der: zihin geleceğin sabırsız misafiridir ama çoğu zaman kapıyı boşuna çalar. Bugün zihnin fazla konuşuyorsa unutma. Gerçek düşündüğünden genellikle daha hafif, daha basit ve daha çözülebilir. Üçüncü Epiktetos. Seni öfkelendiren seni yönetir. Epiktetos'un en keskin sözlerinden biri. Bir insan seni sinirlendirebiliyorsa aslında seni kontrol ediyordur. Öfke, Stoa felsefesine göre özgürlüğün kaybıdır. Çünkü öfkelendiğinde düşünemez, düşünemediğinde ise yönlendirilirsin. Bugün biri sana ters bir şey söylediğinde Epiktetos'u hatırla. Nefes al, bir adım geri çekil ve şunu söyle. Bu benim sınavım. Ben yön vereceğim. O anda bile özgürlük başlar. dört. Zeno. Gerçek güç kendi iç dünyanı yönetmektir. Stoa'nın kurucusu Zeno'nun öğretisi basittir. Dışarıdaki dünya seni yenemez ama sen kendini yenebilirsen işte o zaman mağlup olursun. Zeno varlığını kaybettiğinde hayatı yerle bir olmuştu. Ama şöyle dedi. Mallarıma baktığımda bana özgürlüğe giden yolu açtıklarını görüyorum. Hayatta yaşadığın kayıplar çoğu zaman yeni bir başlangıcın kapısıdır. Bazen kaybetmek seni güçlendirmek için olur.
Beşinci Kleantes, zorluk karakterin öğretmenidir. Kleantes şöyle der: rüzgara karşı yürümek, kasları güçlendirdiği gibi zorluklar da ruhu güçlendirir. Hayatın kolay olmasını isteme. Kolaylık gelişmenin düşmanıdır. Bugün yaşadığın bir engel mi var? Kendine söyle, bu sınav beni daha ağırdan almaya değil, daha güçlü olmaya çağırıyor. Zorluk bir engel değil, bir öğretmendir. Öğretiyorsa seni büyütüyordur. altı. Hierokles. Önce kendine iyi ol, sonra başkalarına. Hierokles'in çemberler öğretisi der ki, en içteki çember sensin. Kendini düzenlemeden dışarıdaki hiçbir çemberi düzeltemezsin. Kendine iyi davranmadan başkalarıyla doğru ilişkiler kuramazsın. Kendini tanımadan dünyayı anlayamazsın. Bugün dur ve kendine sor, ben gerçekten ne hissediyorum? Cevabı bulduğunda dış dünyada daha anlamlı hale gelir. yedi. Musonius Rufus. En değerli alışkanlık kendini eğitmektir. Musonius Rufus der ki, insan gücünü kaslarından değil, alışkanlıklarından alır. En küçük tekrarlar bir insanın kaderini belirler. Her gün yaptığın şey kim olacağını belirler. Bugün bir adım at. Ufak bir alışkanlık bile yarınını değiştirebilir. Unutma, disiplin özgürlüğün kapısıdır. Bu yedi öğüt yalnızca eski filozofların sözleri değil, binlerce yıl boyunca insanların yolunu aydınlatmış ışıklardır. Neo Atlas'a abone olarak bu yolculuğun bir parçası olabilir. Kendi iç dünyanı adım adım güçlendirebilirsin. Bir sonraki videoda daha derin bir yolculukta buluşmak üzere. Zihnin berrak, kalbin sakin olsun.